Sık çarpıntı hisseden kişilerin dikkat etmesi gereken bir takım hayat tarzı değişiklikleri vardır. Özellikle vücuttaki adrenalinin arttığı fiziksel ve ruhsal stres kalp çarpıntısı şikayetini arttırabildiği için düzenli yaşam, iyi uyku son derece önemlidir. Stres faktörlerinden yapabildiğince kişinin uzak kalması çarpıntı miktarını azaltacaktır. Özellikle yüksek tansiyon, şeker hastalığı ya da kalp hastalığı olan, yani altta yüksek riskli bir başka hastalığı bulunan kişilerin ağır eforlardan kaçınmasını öneririz. Kullandığı ilaçları da bilinçsizce kullanmamalı. Bazı ilaçların ritim bozukluğu ve çarpıntı nedeni olabileceğini bilip, örneğin basit bir grip ilacıyla bile ritim bozukluğu yaşayabileceğini bilip doktoruna danışmadan içeriğini bilmediği ilaçları kullanmamalıdır. Özellikle çok bol kafein tüketmesini çarpıntı şikayeti olan hastalarımıza önermiyoruz. Kafeinin ve bol miktarda alınan uyarıcı ilaçların ciddi ritim bozukluğu yapma ihtimali küçük de olsa vardır. Alkol alımında da aşırıya gidilmemelidir.